Selamlar. Bugün masaya yatırdığımız eser, George Orwell'in unutulmaz klasiği Hayvan Çiftliği. Birlikte Türkçe çevirisi üzerinden bu güçlü alegorinin katmanlarını aralayacağız. Eşitlik vaadiyle yola çıkan bir devrimin nasıl adım adım kendi zorbalığını yarattığına tanık olacağız.
Düşünsenize, kitabın en meşhur lafını alıp böyle çevirmek. Celal Üster'in ön sözünden geliyor bu ve aslında hikayenin bütün özünü, o ilk başta ne kadar masum görünen eşitlik ideallerinin nasıl da çürüyebileceğini tek cümlede özetliyor. Harika bir başlangıç değil mi?
Her şey nerede başlıyor? Beylik çiftlikte. Burası nasıl bir yer diye soracak olursanız, hayvanlar için tam bir cehennem. Sarhoş çiftçi Bay Jones'un elinde sefil, bitmek bilmeyen bir angarya ve kısacık bir ömür. İşte böyle bir yerdeyiz.
Ama işte o umutsuzluğun ortasında bir gece bir şey oluyor. Koca Reis diye bilge, yaşlı, herkesin saygı duyduğu bir domuz var. İşte bu domuz bütün hayvanları bir araya topluyor ve onlara gördüğü bir rüyayı, bir fikri anlatıyor. Bu konuşma, inanın bana, her şeyi değiştirecek. O ilk kıvılcım. Peki ne diyor koca reis? Sorun ne? Diyor ki, bizim tek bir düşmanımız var, o da insan. Bakın insanı denklemden çıkarın, yeryüzünde ne açlık kalır ne de bu kölelik. Yani bütün kötülüklerin anası olarak tek bir hedef gösteriyor. Hiçbir şey üretmeden sadece tüketen o varlık.
Mesajı o kadar basit ve o kadar güçlü ki, diyor ki, bütün insanlar düşman, bütün hayvanlar yoldaş. İşte bu kadar. Bu iki cümle, bütün hayvanları ortak bir düşmana karşı birleştiriyor ve isyanın tohumlarını ekiyor.
Ve işin ilginç yanı, koca reis öldükten çok kısa bir süre sonra o devrim rüyası kimsenin aklına bile gelmeyecek kadar hızlı bir şekilde gerçeğe dönüşüyor. Bir gün o sarhoş Bay Jones hayvanları beslemeyi yine unutuyor ve işte o an bardağı taşıran son damla oluyor. Hayvanların sabrı taşıyor, birleşip Jones'u ve adamlarını çiftlikten atıyorlar. Artık çiftlik onların. Adını da hemen değiştiriyorlar, hayvan çiftliği.
Peki şimdi ne olacak? Lider kim? İşte burada sahneye iki domuz çıkıyor, Snowball ve Napolyon. Ama birbirlerinden o kadar farklılar ki, Snowball zeki, yaratıcı, ateşli bir hatip. Napolyon ise daha sessiz, daha heybetli ve istediğini bir şekilde hep alan, acımasız bir stratejist.
Ve bu yeni düzenin bir anayasası olması lazım, değil mi? İşte ahırın duvarına kocaman harflerle 7 emir yazıyorlar. Bu kurallar asla ama asla değiştirilemez kabul ediliyor. Bu onların yeni eşit toplumlarının temeli. Her şey harika görünüyor, değil mi? Hayvanlar kendi ütopyalarını kurmak için canla başla çalışıyorlar. Ama işte o mükemmel görünen tabloda ilk çatlaklar yavaş yavaş kendini göstermeye başlıyor.
İlk hasat müthiş başarılı geçiyor. Herkes mutlu, herkes tok. Ama bir gariplik var. Birileri bir şeyin eksik olduğunu fark ediyor. Kovalarca taze sağılmış süt vardı. Nereye gitti bu süt? Bakın çok basit bir soru gibi görünüyor ama aslında her şeyin başlangıcı tam da bu soru.
Ve cevap çok geçmeden geliyor. Meğer domuzlar sütü ve ağaçtan düşen elmaları kendilerine ayırmışlar. Gerekçeleri ne peki? Biz beynimizle çalışıyoruz, bunlar bize lazım. İşte bu, yeni bir yönetici sınıfının doğduğunun, o eşitlik lafının içinin boşalmaya başladığının ilk işareti.
Tabii diğer hayvanlar, hani eşittik diye sorunca devreye Napolyon'un propaganda bakanı Squealer giriyor. O kadar usta bir demagog ki herkese tek bir şey söylüyor. Yoldaşlar, herhalde Jones'un geri gelmesini istemezsiniz, değil mi? Ve bu korku, bu korku her türlü eleştiriyi, her türlü soruyu susturmaya yetiyor.
İşte o basit görünen süt ve elma meselesi var ya, o küçük ayrıcalık aslında bir çığ gibi büyüyor. Domuzlarla diğer hayvanlar arasındaki uçurum o kadar hızlı derinleşiyor ki artık çiftliğin kontrolü için çok daha sert, çok daha şiddetli bir mücadele başlıyor. Bu iktidar savaşının zirve yaptığı yer Snowball'un yel değirmeni projesi. Snowball diyor ki bir yel değirmeni yapalım, elektrik üretelim, hayatımız kolaylaşsın. Tam bu tartışmaların ortasında Napolyon inanılmaz bir hamle yapıyor. Gizlice büyüttüğü o 9 azman köpeği Snowball'un üzerine salıyor ve onu çiftlikten kan revan içinde sonsuza dek kovuyor. Sonra ne mi yapıyor? Bütün toplantıları iptal ediyor ve yel değirmenini yapacağız, zaten fikir benimdi diyor.
Snowball gidince Napolyon için artık engel kalmıyor. Mutlak gücü eline alıyor. O pazar toplantıları, o tartışmalar hepsi bitiyor. Artık kararları sadece domuzlardan oluşan bir komite alacak. Tabii ki başında Napolyon var. Ve Squealer yine ortalığı yatıştırıyor. Bu sizin iyiliğiniz için. En sadık işçi, At Boxer bile durumu kabulleniyor ve iki yeni sloganı oluyor. Daha çok çalışacağım ve Napolyon her zaman haklıdır.
Ve böylece Napolyon'un demir yumruğu çiftliğin üzerine çöküyor. O isyanın başındaki o güzel idealler, o parlak hayaller hepsi teker teker yok ediliyor. Yerine ise çok daha tanıdık, çok daha acımasız bir baskı rejimi kuruluyor. Manzara şu, diğer hayvanlar yel değirmeni inşaatında köle gibi çalışırken domuzlar Bay Jones'un evine yerleşmiş, onun yataklarında uyuyup keyif çatıyor. Tabii hayvanlar bunu hatırlıyor. Hani bir kural vardı, hiçbir hayvan yatakta yatmayacak diye. Gidip ahırın duvarına bakıyorlar ama bir gariplik var. Kural değişmiş. Şöyle yazıyor, hiçbir hayvan çarşaf serili yatakta yatmayacak. Squealer hemen açıklıyor. Sorun yatak değil yoldaşlar, sorun insan icadı çarşaflar. İşte bakın, bu an çok önemli. İktidarın kelimelerle oynayarak tarihi ve kuralları nasıl yeniden yazdığının en somut, en korkunç örneği bu.
Sonra bir gün korkunç bir fırtına çıkıyor ve o kadar emek verdikleri yel değirmeni yerle bir oluyor. Bu büyük bir başarısızlık. Napolyon'un hemen bir günah keçisine ihtiyacı var. Dikkatleri başka yöne çekmesi, kitleleri bir düşmana karşı birleştirmesi lazım.
Ve o günah keçisi hazır. Snowball. Napolyon kükrüyor. Bunu o yaptı. Snowball yaptı. Gecenin bir yarısı gizlice gelip bir yıllık emeğimizi yıktı. Böylece Snowball artık çiftlikte olmasa bile her kötü şeyin sorumlusu olan, herkesi korkuyla bir arada tutan görünmez bir düşmana dönüşüyor.
Ve hikayenin sonu. Domuzlar artık tamamen insanlaşıyor. İki ayakları üzerinde yürüyor, insanlarla alışveriş yapıyorlar. Diğer hayvanlar çiftlik evinin penceresinden içeri baktıklarında içerideki domuzlara, sonra insanlara bakıyorlar, sonra tekrar domuzlara. Ama artık hangisi domuz, hangisi insan ayırt edemiyorlar. Ve bu sahne bizi o sarsıcı, o ebedi soruya baş başa bırakıyor. Efendiler değişince kölelik gerçekten biter mi?